Herkese merhaba. Evet, Esra Taşkapılı bugün nerede? Yine uzmanlık bölgesi Mesa Nurol evlerinde. Bugün size Zeytinli Bahçe'de 150 metrekare net kullanım alanı olan 4 oda 1 salon şahane bir dairenin tanıtım filmini çekeceğiz. Öncelikle size biraz siteden bahsedecek olursam sadece 2 blok var ve toplamda 14 tane ikamet ediyor. Yani böyle butik, müstakil tadında ve çok keyifli. Heyecanlı mısınız? Hadi buyurun birlikte gezelim. O zaman ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz değil mi? Zeytin ağaçlarıyla dolu bu sitede bu çok özel dairenin sahibi olmak istiyorsanız tüm detaylar ve sunum için benimle iletişime geçebilirsiniz.